Hepsi tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben YouTube'a kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bir şey diyeceğim size. Bana Spike çıktı. Bunu ben Survivor videomda da iletmiştim. Survivor'da gönderdiğimi hatırlamıyorum. Göndermemişimdir Survivor'ı daha. Bana Spike çıktı. O çektiğim sıfır kupalı Spike. O sıfır kupalık Spike'ın videosunu da yanlışlıkla silmişim. Bu yüzden de arkadaşlar, ben yeniden çekiyorum bunu. Spike çıktı arkadaşlar. Size bir ara anlatmıştım. 7 yazmıştı. O 7'deki ikisinden de aksesuar çıkmıştı. Bu arada sesim kısık, özür dilerim. Aksesuar çıkmıştı. Yine 7 yazdı. Birinden aksesuar çıktı. Birinden de Spike çıktı arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? Çok kısa olacak. Neyse. Bugünkü videonun sonuna gelelim. Daha fazla video istiyorsanız karakter çıkarma, aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar ve bay bay.